Sage mid'e duvar atma şansın var mıydı diyecektim.
Abi Allah'ını severim, ne güzel konuşuyorsun sen ya.
İki flash'ım var.
Çok. Aa!
Kutu arkasında, kutu arkasında.
Kanka benim evet lagım var şu an. Niye öyle anlamadım bu arada.
İkisi sindirildi. Bıçak atıldı. Dördü sindirildi. Ortada hedef görüldü.
Arkadaşlar bu geçiş efekti benim aklıma birini getiriyor. Sizin de acaba aynı kişiyi mi getiriyor?
İyiyim abim, çok sağ ol, çok sağ ol. Geçirmeye çalışıyoruz abim. İyiyim abim, çok sağ ol, iyiyim. Ya siz olmasanız zaten ben hiç arkadaşlar,
Yakın. Evet, ses var.
Ortada düşman.
Heal var mı Sage? Sage heal atabilir misin duvarın üstüne?
Bir düşman kaldı.
Aldım onu.
Spike B'de düştü. Tertemiz.
Bravo.
Bariyer kuruldu.
Ananı.
Oy nereye çıkmış?
Geber. Titriyecekler.
Abi çok kötü bir silah ya.
Killogları görelim.
<laughs>
Şifacı indi.
Bir düşman kaldı.
3. Neyse ne.
Ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Bu ne yapar lan bu? Dur lan bak bu.
Hissettim. Onlar da duvar atmış. Üzüldüm.
Bitti.
Nice oğlum.
Spike ortada düştü.
70, Breach'e 70 vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi bir tane yukarıda, bir tane aşağıda. Breach aşağıda.
Dinlen.
Oyna oğlum, korkma.
Bir düşman kaldı.
Hayır onun canı az, onun canı az. Ah ah ah.
Ha şu karşı jetin elosu ne amına koyayım?
Gözünü kırparsan kaybedersin.
Kırptın mı? Ben kırpabilirim. Ben sana karşılıklı olarak gözünü kırpmama yarışması yapalım demedim. Ben sana gözünü kırparsan kaybedersin dedim. <laughs> Aya yardım edin isterseniz.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Çaldım vallahi, hiç affetmem.
Yücelik bitirdim.
Yolumdan.
Yücelik 3.
Varmış işte kanka.
Çok iyisin.
Şimdi çürü. Titriyecekler. Göremeyeceksiniz. Yük kalmadı.
Kanka lurkluyor ama bekliyor olabilirler ona göre.
Kim nasıl kalmadı lan? Çok kötüyüm abi.
A'dalar abi.
Kaldırma şansını B'ye kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Şey de buradaydı herhalde. Yok buradaymış. Tamam. Sorry.
Kanka bir kişi için oyunu verdiniz. Info veriyoruz. Oho.
Baba
Abi bir kişiyi kovalıyorsun da adamlar A'ya girdi.
tamam.
Söylüyoruz.
Tamam anlıyorum. A'ya girdi ama Spike var mı yok mu ben görmedim yani. İki kişi girdi diye gördüm ben. Tamam, hata bende de.
Kanka
Yani niye biraz sinirlendim anlamadım.
Ayakta kalan son oyuncu. İşin bitti. Bir düşman kaldı. Sakin.
Ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Bu ne yapar lan bu? Dur lan bak.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
o B'deydi o. O B'deydi. Refleksli.
Kanka teksin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şaka gibi ya.
90 vurdum. Kaç vurdum?
Vuramadım.
Vuramadım ki. Hadi atabilirsin bana.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bravo.
Nasıl taktik?
Güzel.
Ben koşup açılıyor. Siz hepiniz B'ye göstereceksiniz.
Hiç kanka.
Hadi geleni avlayacağım.
90 vurdum infosunu veriyorum. Niye headshot deniyorsun ya? Merak ediyorum ya. Zaten bir tane body ile vuracaksın adamı.
<laughs> Bir şey deme, bir şey deme. Sakat geldi.
Vursan ölmeyecektin, farkında mısın?
En son adam için mi konuşuyorsun?
Relax relax hadi oynayın.
Daha bir şey derse anasını sikeyim.
Sen herkes. Kanka arıza var herhalde.
Ne görecekler?
Çok şey yapma boşver.
Dönüyorlar ha.
Patladım ya.
Kanka zorlayın biraz.
Zavallı. Düşmanınla göz göze gel.
Ulan ya.
Onu bana at da sen silahını çek
Daha iyi nişan
Patladım
kanka.
alırsın.
gerçekten. Laf attı ya sana bu hiçbir şey yokken.
Oğlum ucube amına koyayım. Biz 2 ve 2'yiz, bu adam ölmüş. Harbiden OKB ya.
Titreyin. Kaçın.
Ulan ya. Bize böyleleri niye geliyor kanka?
Ultim.
Nice.
Sage A'da. Sage A'da. Duvar arkasında.
Bir düşman kaldı.
Can versene şeye.
A.
Omuna can versene kanka.
Bir koy bir kanka.
İyileştiriyorum.
Duvarın arkasında. Burada sesini duyuyorum.
Ucubesin amına koyayım ya.
Kim?
Burada sesini duyuyorum duvarın arkasında.
<laughs>
Her bir de anlık info veriyor, anladın mı?
Ulan ya.
Benle gelin, herkes A gelsin, herkes A. Kankam.
Ben de gelin. Niye bu böyle bir şey?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Peki bu olayların hepsinin editi yok mu? Kanka şimdi açık konuşayım. Sence de bunların editi çıkmaz mı?
Keşke çıkmasaydı kanka ya.
Böcek.
Baran.
C yok ki amına koyayım, nasıl gidelim?
Ha.
Kanka.
Kanka gelin benimle.
Siktir git kanka. C bulursan siktir git.
Benimle koşun koşun. Ulti açıp koşacağım direkt.
<laughs> Dedim, duydun mu?
Kanka bu hayatsız ya. İmece falan izliyor herhalde.
Ay ay.
Enes Batur izliyor belki.
Ezip geçin.
Ulan patladım ya.
Enes Batur video da atmıyor amına koyayım.
Güle güle.
Güle güle. Harbiden güle güle bu arada.
Kanka C alırsan siktir git. Hayır seni zorbalama.
Zorbalar kanka.
Yani öyle bir şey dedi ki dedim bu adamın zihinsel sıkıntıları var. Ben bununla uğraşırsam yani ahlaksızlık olur.
<laughs>
O yüzden hiçbir şey demedim.
Ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Bu ne yapar lan bu? Dur lan bak bu.
Kendi yerini de belirletti şimdi. Mesela flash'a bak. Allah'ım Allah'ım kafayı yersin. Bak şimdi. Sonucu vuramadı ya. Niye vurmuyorsunuz? Şu an kendini tutuyor, tamam mı? Böyle.
Sen kahin misin? Bir adama kaybediyoruz
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
O adama tek tek trade bırakmayalım da kazanalım oğlum oyunu. Bir tane adama kaybediyoruz. Diğerleri çöp amına.
Arada bir kill fark var.
Girelim abi hızlıca. Açın ultiyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Valla demir gibi oynuyoruz. Hak ediyoruz kaybetmeyi amına koyayım. Bir de çıkarken Reyna kör atmıyor. Dümdüz sıkıyor.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Çekemeyen varsa istesin çekeyim.
Çekemeyen varsa içine.
Flash'ım hiç.
Beyler demir misiniz? Niye düşüyorsunuz?
Kanka ölmeyin ya. Kanka. Oo.
Ah, kızdım ama.
Adam vuramadı bir saat. Tutsaniz vururdunuz ama.
Spike ortada düştü.
Biz mi vururduk? Kanka ben ultiye gittim yalnız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen, adamı harcayıp öldürtüp kill kasıyor, görüyor musun?
Hmm.
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
Beyler Maç uzadı sizin yüzünüzden.
Ölümün senfonisi.
Ulan patlarsın ya.
Merak İnsan alışıyor.
Oo.
Dönüyorlar. Dönüyor.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bu şişko zor konuşuyor amına koyayım.
<laughs>
Fark ettin mi şişko tonunu?
Allah olabilir.
Sağında sağında sağında.
Burada. Spike.
Nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözlerinden öperim. <laughs> Ablasını ısırdığımın çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
114. Evet abi.
Beyler ses aldım, ha kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Ay ay.
300 VP'yi aldım, bıçağım nasıl?
Tek tabanca.
Kızdım ama.
Anlamıyorum ama.
Beyler bombayı aldım, trolleyeceğim, haberiniz olsun.
Ulan var ya. Çok komik ya.
Bana güvenin.
Bana sıkma ananı <laughs> diyor.
<laughs> Diyebilir kanka valla.
Flash attım pikle.
Kanka bana... Abi flash at. Nereye atıyor? Birader sen bir geri zekalısın bu arada. Vallahi billahi.
Okey.
Yazık kafana. 114 vurdum. Alamadın ama sen az önce aptal aptal konuşuyordun. Yazık kafana.
Kanka B'ye dönseniz mi A'ya mı oynayacaksınız, ona göre oynayacağım.
Oyunun anasını siktiniz 3 el boyunca. Tamam şimdi konuşma bence.
Öyle mi? Öyle mi kanka?
Siktir git öl.
Yazık kafana.
Beni, boş yap.
Yalnız
Kanka zaten
kafanda arıza var senin ha bu arada. Çok çok yazık bu arada kafana.
Kill dog mu?
Çok tam bir kill dogsun bu arada. Flash geliyor, en arkada bekliyorsun. Ulti geliyor.
C kullanmayan Reyna oynuyorsun ve kill dog benim öyle mi? Siktir
Ne alakası var kill doglukla? Geri zekalı. Kill dog'un ne olduğunu bilmiyorsun. Flash'la ne alakası var kill dog'un? Entry almaya çalışıyorum burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak mesela yine en son en arkada mesela ne yapıyorsun sen? Bak bak onu da vuramıyorum. Oo, yazık, çok yazık.
Siktir.
Yazık kafana.
Kazandı.
Birader bu arada psikoloğa gitmeni öneririm bu arada.
Anasını siktimin Evladı senin ananı sikerim.
Çok yazık kafana.